Olay Samsun'un İlkadım ilçesi Rasathane Mahallesi Anneler Parkı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 18 Aralık'ta yabancı uyruklu bir şahıs, Irak uyruklu bir kişinin cep telefonunu gasp etti. Bu olaydan 3 gün sonra Hürriyet Mahallesi Refahiye Sokak'ta ise Irak uyruklu başka bir kişiyi kız arkadaşına laf attığını öne sürerek bıçakla yaraladı. İlkadım Emniyet Müdürlüğü Suç Önleme ve Soruşturma Bürosu ekipleri konuyla ilgili çalışma başlattı. Çevredeki güvenlik kameralarıyla yapılan incelemelerde iki olayın da Irak uyruklu bir şahıs tarafından gerçekleştirildiği bilgisine ulaşıldı. Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda yakalanan şüpheli çocuk şubesindeki ekiplere teslim edildi. 17 yaşındaki gencin emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Irak uyruklu şahıs çıkarıldığı hakimlikçe tutuklanarak cezaevine gönderildi.